Anam size kuru fasulye yolladı. Afiyetle yiyin. Aa, pilavla turşu da var.
Vay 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 vay. Of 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 of. Vallahi ben ömrü hayatımda böylesini yemedim. Kızım, Hasibe Hanım'a ellerine sağlık dediğimi söyle olur mu?
Afiyet olsun Fazıl Bey.
Sağ ol Refika Hanım. Buyur. Kaynağı seviyormuş.
Aa, Demirhan mı ağlıyor ya? Ben gideyim de bir bakayım.
Hayır olsun Fazıl Bey. Böyle odalara kapanmışsın gizli gizli yemek yemeler falan. Ne oluyor?
Ya ne yapsaydım Refika Hanım? Hasibe Hanım'ın gönderdiği kuru fasulyeyi yanında mı yeseydim?
Ne? Sen o kadının yemeğini mi yiyorsun?
Bak gördün mü hemen kızdın.
Ayol nasıl kızmayayım? Biliyorsun bu kadın benim düşmanım.
Canım o ayrı bu ayrı. Damak tadında düşmanlık olmaz Refika Hanım. Hasibe Hanım'ı ben de affetmedim. Ama yaptığı kuru fasulyeye de kimseye laf ettirmem. O kadın bu işin piri piri.
Ay tamam, tamam. Ay gideyim bari de gözüm görmesin. Tövbe yarabbim.
Fatma anan gidiyor. Yarın yine gelecek, sağ süt verecek. He mi gülüm? Ay kurban olurum ben sana. Safiye, hadi Allah'a emanet ol.
Dur dur Fatma, bir dakika. Ya kusura bakma aslında benim bunu daha önce düşünmem lazımdı ama... İşte sen de biliyorsun çalkantılı günler yaşıyorum. Al bunu.
Bu ne ki?
Fatma, kız her gün gelip gidiyor. Oğluşuma kendi evladın gibi bakıyor. Sütünü eksik etmiyor. Sen hakkını ödenmez. Al.
Aşk olsun kız. Para için mi geliyorum ben buraya? Kendin dedin ya, Demirhan'ı evladım gibi seviyorum ya ben.
Ya tamam gülüm de beni kırma ne olur ya. Ha bir tanem al şunu. Bak artık aynı çatı altında değiliz. Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? Vallahi aklım hep sizde kalıyor. Allah adı verdim ne olur şunu al ya. E mutfak masraflarını falan karşılarsın. Bana bak. Süt yapan şeyler al tamam mı canım? Hadi.
İyi madem. Senin de aklın kalmasın. Dediğin gibi mutfağa harcarım, Demirhan'a bol bol süt olur. Sağ ol Safiye.
Sen sağ ol.
Hadi şoför geldi, araba aşağıda bekliyor.
He, tamam canım hazırım. Bana bak Cemal. Sen hiç merak etme kocam. O Baran'ı ikna etmeden dönmeyeceğim.
İnşallah.
Demirhan sana emanet ha.
Ha.
Demirhan, oğluşum. Annen çatır çatır düşmanlarla savaşıyor oğlum. Sen hiç merak etme. Babanı kimselere kaptırmayacak.
Hadi inşallah, vallahi son şansımız bu. Bana bak, kendine dikkat et, telefonunu da açık tut, tamam mı?
Tamam canım sen merak etme.
Hadi yolun açık olsun.